Ama onun öncesinde şunu çok merak ediyorum. Çünkü bu benim de yaşadığım çok büyük bir problem. Sosyal fobin.
Evet.
E nasıl bu işi sürdürebiliyorsun? Sonuçta o kadar kalabalığın önüne çıkmak, hadi konser olmasın, illaki katılmak durumunda kaldığın etkinlikler oluyor ya. O insanların içine bir giriyorsun ya ve bu senin için çok zor bir şey.
Bazen.
Ama bu hastalık mı deniyor buna?
Bilmiyorum, ben hani bunu yani sosyo, sosyal fobim olduğunu ben söyledim.
Rahatsızlık diyelim.
Şeyde gitmedim, doktora da gitmedim. O bana bir şey söylemedi.
Bu kendi hissettiğim bir rahatsızlık.
Kendi kendime düşündüğüm bir şey. Anksiyete de olabilir bu.
Ama bu rahatsızlıkla bu mesleği yapabiliyor olmak.
Sahnede çok rahatım. Hani sahne benim, hani beni sadece mesela prodüksiyonun çok iyi olduğu, kitlenin çok iyi olduğu bir sahneye koy. Hiç ben çok rahatım. Hani en rahat olduğum anlardan, en mutlu olduğum anlardan birisi orası. Ee, ama dediğin gibi etkinlikler işte ya da çıkayım bu akşam bir yerde bir şey içmeye gideyim, bir oturayım arkadaşımla yemek yiyeyim işte.